Adım Şevval Gerz. iki bin üç yılında Çayeli, Rize'de doğdum. Doğuştan serebral palsi hastasıyım. Ee, aslında on dokuz yaşına kadar Rize'de yaşam sürdüm. Okullarımın hepsini orada okudum. Fakat üç sene önce bazı gereklilikler dolayı buraya taşındık. Benim için de daha iyi oldu çünkü büyük şehirde engelliler için, e, imkanlar çok daha fazla. Buraya da, e, taksiyi, engelsiz taksiyi görmemiz sayesinde açıkçası biraz şans eseri tanıştık. Sonra hemen geldik. E, burada Elif Hoca'nın dersine girdim. Bana, bize hep, e, okuma yazma üzerine konuşmalar yapıyordu. Ben de yazmayı çok sevdiğimden bahsettim. O da bana böyle bir, e, imkan var, ister misin? Deneyimlemek ister misin dedi. Yazılarımı okudu, beğendi. Ben de çok isterim dedim. Böyle bir kapı açıldı. Ondan sonra bilgilendirici mülakat vardı. Gör-, görüntülü var mıydı? Video.
Görüntülü, evet.
Video mülakat.
Özellikle e, pandemi zamanında daha çok kullanılan bir mülakattı bu.
Evet.
Zoom, Zoom'da görüntü.
İş hakkında bilgi, hem işveren bizden nasıl biri olduğumuzu, neler aradığımızı, işte neden bu iş.
Görüşme ya da mülakat yapılabiliyor mu Şevval?
Numarası. Evet, yapılabiliyor.
Süreç nasıl ilerliyor burada?
Yani telefonla görüşerek ilerliyor aynı şekilde.
Davet mi ediyor yoksa bir mülakat gerçekleştiriyor mu?
Yani davet ediyor önce. Eğer uygun değilse telefonla görüşmeye devam ediyor.
İş imkanımız daha fazlalaşıyor. Yasa gereği de bunu yapmak zorunda tüm firmalar. Doğru muyuz?
Evet.
Peki buna eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İngilizceyi daha çok okulda öğrendim. Çocukluğumdan beri işte hani Disney Channel dizileridir falandır izleye izleye. Çok seviyordum, şarkılar olsun. Koreceyi de evde kendi kendime pandemi döneminde özellikle diziler izledim, şarkılar dinledim. Dinlediğim şarkıların sözlerini yine yazarlığı çok sevdiğim için araştırmak çok, e, hobimdi yani. Çok zevk alıyordum bundan. Bunu yapa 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 geliştirmeye başladım. Pandemi döneminde başladım. Şimdiye kadar ilerlettim A iki seviyesine kadar. Öyle alfabesini öğrendim. Kendi kendime yazmaya çalıştım. Sevdiğim şarkıları yazdım. My name is Şevval. I'm twenty-two years old. I'm a disabled person since I was born. I got C P. My biggest dream is being a writer, actually songwriter. My life is really hard 'cause with that body you literally can't do anything. But I'm not give up for life. 안녕, 저는 스물두 살 셰발입니다. 저는 튀르키예 사람이에요. 곤자예요.
진짜 너무 사랑해요. 여기서 너무 기뻐요. Ben şarkılar aracılığıyla günlük tutmaya başladım. Bir şarkıyı yazıyordum. Sonra kendimle belirlediğim renkler vardı. İşte atıyorum sarıyı üzgünlük, işte maviyi mutluluk. Sözleri kendime göre belirliyordum. Kendi yazdığım, yayınlanan köşe yazımı okuyacağım. Ee, size bir sorum var. Kaç yaşındasınız? Hayır hayır. Doğduğunuz yıl üzerinden yapılan işlemin sonucunu sormuyorum. Peki ne mi soruyorum? Hmm. Mesela ben annemin beni okula götürdüğü yaştayım. otuz üç numara ayakkabı giydiğim yaştayım. Herkesten küçük ama yaşıtlarımdan büyük olduğum bir yaştayım. Bir gazetede köşe yazarlığı yapmaya başladım. Yine Elif hocam yardımcı oldu. İlk yazım yayınlandı geçen hafta. Önümüzdeki hafta ikinci yazım yayınlanacak. Böyle bir e, yazarlığa giriş yapmış oldum. Benim için bayağı büyük bir adım. Hayallerimin gerçekleşmesine attığım ilk adım oldu.
Günlüğünü e, Korece ve İngilizce yazıyorsun. Bunun sebebi ne?
Hı hı.
Neden Türkçe yazmıyorsun?
Ya ben açıkçası öyle kendimi daha rahat hissediyorum. Hem sevdiğim için de hani araştırma ihtiyacı duyuyorum ya, Türkçeleştirme ihtiyacı duyuyorum. O heyecan benim çok hoşuma gidiyor. Hem başkalarının anlamıyor olması bana daha rahat geliyor açıkçası. Yani daha özgür hissediyordum kendimi. Bir de hani bedenim gereği ben çok fazla tahmin edebilirsiniz ki yani o kadar özgür günlük hayatımda yani değilim. Orada daha hani koşuyorum, yürüyorum. Her şeyi hissediyorum onu yaparken. O yüzden yabancı dilde yazmak benim çok hoşuma gidiyor. Kendi ihtiyaçlarımı giderebildiğim için, kendimi Türkçe'ye çevirebildiğim için, başkasına ihtiyaç duymadığım için daha e, özgür hissediyorum. Burayı kesinlikle öneriyorum. Çünkü hani hayat gereği engeller için çok fazla bazen imkan çıkmayabiliyor. Yani ne kadar uğraşırsak uğraşalım sonuçta bir engel olduğu için takılabiliyor insan. Burada hani bir engellinin ne yapma, ne yapabilir, hani ona odaklanarak e, bir şeyler yaptırmaya çalıştıkları için ben çok yararlı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Benim bile hani buraya geldim, e, hayalim gerçekleşmesine ve başlayalı da çok kısa bir dönem oldu henüz. Buna rağmen büyük bir adım attım hayatımda, yeni bir adım. Başka insanların da engellerinde, belki çaresiz ailelerin hani sesine kulak verebilecek bir yer olduğunu düşünüyorum. Açıkçası bazen hani kendimi fark edemeyebiliyordum. Hani evde boş bir gün geçirdiğimi düşünüyordum. Buraya geldikten sonra E, fark ettim. İşte İngilizce, Korece. Hocalarım beni övdüler. Dediler ne kadar güzel kendini geliştirmişsin, sohbetim çok güzel dedi, olgunsun dediler. Açıkçası bu konuda kendimi çok ileride hissediyorum şu an. Çünkü hani kendimi fark etmemi sağladı. Tek başıma gidip gelebiliyor olmak çok hoşuma gidiyor. Ben daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım hayatımda. Yani çok daha olgun hissediyorum kendimi. Ben şu an üniversite okuyorum. Liseyi bitirdim. Sosyal medya yöneticiliği Anadolu Üniversitesi'nde. Sosyal medyayla uğraşmayı çok seviyorum. Herhangi bir edit, video editi yapmak. Ya bununla uğraşacak bir şey yapmak çok isterim. Bir engellinin gözünden hayatı anlatacak bir hikaye yazmak, roman yazmak çok isterim. Çünkü insanların bakış açıları her ne kadar iyi niyetli olduklarını düşünseler de bazen kırıcı bir hale gelebiliyor, yanlış hale gelebiliyor. Açıkçası ben herkesin yani bu hayatın gözünden biraz bakmalarını isterim. Engelli olmak nasıl bir şey hani sandıkları gibi acı verici de değil. Hani böyle çok acındıracak bir durum da değil. Ama aynı zamanda bir farklılık da var. O yüzden çok isterim. Yani roman yazarı olmak, kendimi yazmak ya da kendimi de değil. Sadece insanlara biraz olsun bir şeyleri gösterebilecek şeyler yazmak çok isterim. İnsanların kendilerinin ne yapabildiklerini görmelerini çok isterim. Bu en ufak bir şey bile olsa. Zaten ben buraya başladıktan sonra bunu görmeye başladım. Ya mesela bir yemeği bile güzel yapabiliyorsa bence insan bunu kendine söylemeli ki öbür türlü çok olumsuz düşünceye kayıyor insan. Bu bedendeyken hani her gün sabretmeniz gereken şeyler oluyor. Bu bazen acıktığınız zaman kendi yemeğinizi yapamamak oluyor. Bazen sıkıldığınız zaman tek başınıza dışarı çıkamamak oluyor. Ama ben bunlarla şu şekilde baş etmeyi öğrendim. Özellikle pandemi döneminde. Bence insanın kendine üzgün kalması için zaman vermesi gerekiyor. Yani ben bu yokmuş gibi davrandığım zaman bunlar çünkü geçmeyecek. Sadece kendimi kandırmış olacağım.
Başladığından bu yana daha aktif, daha konuşkan, daha net cevaplar veriyor. Bizim bu e, Gonca Engelsiz Yaşam Merkezimizi keşfedip buraya gelip böyle bir farkındalıkla ilerlemesi onu çok mutlu ediyor. E, daha farklı e, hedeflerini şekillendirmeye başladı. Bu süre içerisinde e, Şevval defterini gösterdi. Korece ve İngilizce yazdığını, Korece bildiğini, İngilizce yazdığını. E, kendisi bunu ifade etti mi bilmiyorum ama e, İngilizce yazmayı tercih ettiğini, daha e, korunaklı olduğunu düşünüyordu. Yani bunu Türkçe'ye çevirelim.
Daha farklı, senin için daha güzel olabilecek, sağduyu, farkındalık yaratabilecek. Biz de destek olalım Gonca olarak buradaki hocalarımızla ve e, sistemle ilgili dedim. Tamam dedi. Sonra bana dört beş tane örnek yazısını gönderdi maille. Akabinde de geçen hafta salı günü ilk yazısını yayınladı arkadaşlarımız. Çok da güzel, akıcı yazmış. Bir kere e, onun hedeflerinden biriydi bu. İki tane hayali vardı. E, ikincisini de gerçekleştirdi diye biliyorum. E, o yüzden biz vesile olduysak ne mutlu. Elimizden geldiğince bizler vesile oluyoruz. E, şimdi yeni hayaller ve yeni hedeflerle yolumuza devam edeceğiz. Çünkü Şevval'in azmi inanılmaz. E, sağduyusu çok güzel. Farkındalık çok güzel. Bu konuda çok güveniyorum ben ona. Ee, ve gerçekten başladığımda konuşurken bir şeyleri anlatmasıyla kendini ifade etmesi arasında şu an çok fark var. Çok net anlatıyor. Göz temasını asla kaçırmıyor.
Hocam yeni öğrenci de Mustafa Bey. Onu da, onu da bir değerlendirme yapalım. Geliyor abi. Hem şimdi biz engelsiz taksiler ekliyoruz olacak.